Mercan! Kaçamayacaksın biliyorsun.
Bu bir savaş. Bu ateş cennetinizi cehenneme çevirmek için yakıldı.
Bu bir savaş. Ve ben korkmadan yürüyorum bu ateşe. Sonumu hiç düşünmeden. Senin adın ne?
Ateş.
Ateş, karanlığın içinde atan bir kalp gibi. Hem yok edici hem de hayat veriyor. Yanına yaklaşsan ısınırsın. Dokunsan da yanar ellerin. Sanki arafta kalmış gibi. Nezir'le evlenmek istemiyorum.
O kararını verdi, şimdi sıra bende.
Yeter!
Evleneceğim onunla. Allah'ım ne olur bir mucize olsun. Bu evlilik olmasın.
Kimsin sen ya? Kimsin?
Belki kurtarıcının, belki de celladın. Şşş. Size bir teklifim var. 187 gün.
Bu planda yoktu.
Dönüş yok artık. Her şey bittiğinde geriye ne kül kalacak ne de duman.
Erkek erkeğe konuşalım seninle Ateş Karahan.
Bu benim son şansım. Yarın her şey değişecek. Benim bir çare bulmam lazım buna.
Zaman doldu. Cevabınız nedir?
Senden nefret ediyorum.
Adaleti sağlamaya çabalarken insan içindeki aydınlığı da kaybediyor. Her şeyle birlikte zamana da körleşiyor giderek. Ama adaletin çarkları dönmeye başladı artık.
Ben vurdum ateşi.
Küllerin arasından bir ateş doğdu bugün. Dokunan da yanacak, sebep olan da. Arafta bırakacağım sizi.